Я знаю, я не в курсе, как тебя зовут, Натуша. Мой голос, твой звук, да.
Merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün sizlerle beraber Clash of Clans oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi facecam'siz bir video attım. Nedeni ise kamerada bir sorun oluştu. Kameramız biraz sıkıntılı. Yeni kamera alacağız arkadaşlar. Şimdi isterseniz ordumuza bakalım. 10 tane ejderimiz var. Arkadan da bu benim arkadaşlar yeni savaş stilim olacak. Eğer bugün güzel savaşlar yaparsak bu PK'larla, büyücülerle, okçularla güzel bir şey yaparsak artık bunu devam ettireceğim. Yeni şeyler üretmeye çalışacağım böyle. Mesela PK şey deneyebiliriz. Binici deneyebiliriz. PK sonra başka ne deneyebiliriz? PK balon vesaire vesaire. Değişik değişik saçma saçma şeyler deneyeceğim arkadaşlar. Ama PK büyücü güzel olacağını düşünüyorum. PK'mız birinci seviye. O kötü yan o arkadaşlar. Şimdi isterseniz ne yapalım biliyor musunuz? Bizde o şey var mı, büyü? Şimdi büyüyle her şeyi fullleyeceğiz arkadaşlar. Yani bu şeyler falan zaten büyücümüz bizim 5, okçuyu da 5 yapacağız. Her şeyi fullleyeceğiz. Onun için hemen isterseniz hemen basalım onu. Sizlerin karşısına bastık arkadaşlar. Arkadaşlar. Neyse. Şimdi fullledik mi? Fullledik. Hemen isterseniz savaşa geçelim. Geçmeden önce şunları bir alalım ödülümüzü. Bugün kazandığımız ganimetlerle şey yapacağız arkadaşlar. Duvarları basacağız veya başka bir şey de basabiliriz. Şunları da bastır baba. Bastık. Şimdi hemen savaşımıza geçelim. Arkadaşlar şunu da söyleyeyim ben sizlere. Hatta şunu söylemeden şuraya saldırayım mı, ne yapayım? Güzel geldi bir anda gözüme. Bakayım. 29 kupa da fena değil aslında. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Hay anasını ya, şey almayı unuttum. Pardon pardon pardon. Keşke saldırsaydım ama neyse, riske atmadım. Çünkü gördüğünüz gibi kristale çıktık. 62 level kristal olmak zor. Bayağı bir yemek verdik. BB8'e daha yeni geçmiştik. Bir haftadır vesaire. Öyle bir şeyler olmuştu. Hemen bir red klanına gidelim. Şu klan aktif arkadaşlar. Hemen göstereyim sizlere. Şu klan aktif, kodunu hemen yapıştırıp yapabilirsiniz. Balon gönderdi. Bir tane mi gönderdiniz? Tamam, süper. Ayrıl baba. Çünkü bunlar şey yapıyorlar. Kaldım mı atıyorlar arkadaşlar. Öyle bir sıkıntıları var. Hemen savaşımıza geçelim. Bu arada bize saldırmışlar. Bayağı bir kupada düşürmüşler. İnşallah az öncekinden daha güzel bir köy buluruz. Arkadaşlar bu arada like butonuna basmayı unutmayın. Abone olun arkadaşlar. Neden ise bayağı bir arkadaşlar kullandım. Neyse. Dostlarım. Arkadaşlar demeyeceğim artık. Dostlarıma geçiş yapıyoruz. Dostlarım. Şimdi like atarsanız benim videolarımı daha fazla kişi görür ve bunun sayesinde daha bir azimlenirim. Daha fazla video atarım. Bu da sizin hoşunuza gideceğini düşünüyorum. Onun için sizlere diyeceğim, abone ol, like at kardeşim, yani fazla bir şey istemiyoruz. Emek bu ya. Biz emeğimizin karşılığını atıyoruz. Sen de oraya bir butonu bas. Bas ki bizi de mutlu et.
Neyse aslında facecam'li olsaydı daha iyi olurdu ama neyse. Arkadaşlık listesinde de 4-5 kişi gelmiş. Biraz silmiştim ama yine gelmiş. Neyse. Onları da hemen bir şey yapalım. Gözden geçirelim. 3-4 tanesini kabul edeceğiz büyük ihtimal. Şimdi kardeşim BB8'im. Karşıma bir BB8 adam gibi getirdi. Süper ses. Kozlarımızı yarıştıralım. Getiriyor bana BB9. Hadi diyelim şurayı patlattık. Diğer taraf bir de ganimet de yok. İyi ki de bakmamışım hiç. Şimdi ama büyük ihtimal Pekka büyücüyle BB9'a saldırabilirim yerde. Aha. 8 kupa ne ya? Vallahi yani saldıracağım ama yaptığın ayıp. Ben burada kupada kasıyorum. Yaptığın ayıp. 2000 kupaya geçiş yapacağız. Şunu hemen bir ortadan bakalım bir dakika. Şuradan mı? Tam sağdan. Hemen arkadaşlar yapacağınız şey iki tane şey patlat buraya. İkisi buraya halleder mi? Halleder. Tamam. Diğeri nerede? Bir tanesini şuraya patlatırım biraz bunun canı gitsin böyle. Hop patlat. Baksanıza yarısını götürdü. Süper. Şimdi sağda solda bir şeyler var mı? Yok. Arkadaşlar hemen hızlıca barbar buradan attık mı? Bunu buradan hop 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 patlat baba. Arkadan da hemen şey gönder baba sen. Süpersin. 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 Siz onu oradasınız. Ben bunu dondurayım ona kadar. Hızlan hızlan. House olmasın. Ne olur balonlara vurma. Sen git kardeşim ejderine vur. Sen ejderleri seversin. Patlat ejderi, bana ne? Ejder beni ilgilendirmez. Balon size biraz hızlı gidersiniz. Çok müthiş olacağını umuyorum. Patlatın baba hadi ya. Balon. Balon yemin ederim 2 saatte gittin kardeşim oraya. Tam 2 saatte bak hesapladım. Videonun yarısı senin yüzünden patladı gitti. Eğer senin yüzünden de patlarsam çok kötü sana kızarım. Onu sana şuradan söyleyeyim balon. Neyse iyi. Fullledik mi? Bir de fullleyemiyormuşuz, ne bozulurum. Ganimetten dolayı saldırdım. Yoksa hiç saldırmazdım. 8 kupa ne ya Supercell. Sen bize yani emeğimizin karşılığını vermiyorsun. Açık açık söyleyeyim ben sana Supercell. Senin bize verdiğin şey diyorsun yani. Al kardeşim 8 kupa. Bir daha başka bir yere saldırma. BB8 istiyordum. Verdim sana 8 kupa. 8'e 8 yani. BB8 8. Neyse saçmaladık. Şimdi ganimetimiz doldu arkadaşlar. 4200 diyor. Basalım mı? Ya da başka bir şey mi basalım ya? Yani bir basalım inşaatçı. Dur.
Karidesler, karidesler. Şimdi ne yapalım? Şuna basalım ya. Bas ya. Oo, güzel oldu. Şuna basamıyoruz değil mi? Moral bozuldu. Neyse. Şimdi kalsın kalsın, daha duvar basacağız. Arkadaşlar bunlar çıkana kadar ben ne yapayım biliyor musunuz? Şu kaç istiyor? 5 istiyor hızlandırmak için. Hemen de hızlandırmayacak. Ondan dolayı ben videoyu burada durduracağım. Sizlere hemen, yani hemen size bir saniye gibi gelecek, hemen videoya başlıyoruz, tamam mı? Ben şimdi burada video... Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden yine devam ediyoruz. Bu ne lan, bu niye böyle? Neyse. Arkadaşlar şimdi iksirlerimiz doldu. Depo doldu arkadaşlar. Depoyu doldurduk. Şimdi tam bir de 2000 yapmışız. Daha tam kristala geçiş şeyi. Neyse. Burayı da duvarlarda şey yaptık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bizim şeyimiz ne kadar kalmış ya? Bir dakika. Neyse. Şu şey nereden bakıyorduk ya, unuttum bak. Neyse tamam ya. Daha 30 dakika var aynen. Arkadaşlar şimdi hemen klan kalemizi hemen dolduruyoruz. Hemen dediğim yere gideceğiz. Gitmeden önce şurası dolu mu ya? Hadi boş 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 boş. Bize de ne lazımdı biliyor musunuz? Aslında bize Pekka lazımdı ya. Vallahi billahi Pekka lazım. Hemen bir Pekka yazalım. Hemen bir şey yazalım. Pekka var mı yazalım? Pekka var mı ya hemen? Pekka yoksa yapacak bir şey yok. Balonu öylesine almış gibi oluyoruz. Hatta bize ne yazalım biliyor musunuz? Şunu iptal edelim. Şuraya. Şuraya. Karadan yazalım. İsteği gönderdik arkadaşlar. Şimdi. Kardeşim balon attın değil mi? Sen ejderha mı attın? Tamam, yine teşekkürler. Hadi hadi orayı da doldurun. Hadi çıkacağım klandan ya. Hadi. Lütfen hadi. Çıkıyorum lan. Vallahi çıkıyoruz. Şimdi hiç sizi uğraştıramayacağım. Arkadaşlarım. Şimdi bayağı bir uzatmadan savaşımıza geçiyoruz. Benim stilim dediğimiz şeyler var burada. Hero'larımız var. 3 tane Pekka'mız, 22 büyücümüz, 31 tane okçumuz, 3 tane de bombacımız. Hemen isterseniz bombamızı patlatalım hadi. BB8 adam gibi bir köy gelsin. BB8 adam gibi bir köy. Yani BB9'a da saldırırız ama bu bizi bayağı bir zorlar. Pekka'mız 3 sanırım. Pekka 3. Okçumuz 5. Okçumuz 4 şu an aslında fazla bir fark etmiyor. Sadece kafasındaki o yeşil şey değişiyor. Bizimkisi mor da o yeşil oluyor. Kardeşim bu köyde vermezsin ya. BB8 istedik de yani. İksirli falan vermezsin yani.
Şimdi hemen geçelim. Hadi bb8 adam gibi bir şey gelsin de dalalım ya. Aha, burası güzel ama. Hoşuma gitti vallahi. Alamayız ama açık açık ben size söyleyeyim arkadaşlar, alamayız. Ne yapacağız? İçimden ne gidiyor vallahi billahi. Yerden mi yerde? Yerde. Vallahi şeyler de bizi vurur. X-ray'ler de bizi vurur. Sıçar yani. Geçerim neyse. Adam gibi bir şey dalalım ya. Arkadaşlar, bugün PC'den video çektim. PC'den diyorum. Telefondan video çektim. Bilgisayardan video istiyorsanız söylemeyi unutmayın. Ama bence telefondan daha kolay olduğu için telefondan çekiyorum videolarımı. Bir tane kamera ayarlamıştım. Onda biraz sorun çıktı. Çıkmasa yine facecam'de güzel bir video yapacaktık. Hadi kardeşim. Videodakileri mahcup etme bizi. Hadi. Ya bb8 istiyoruz. Adam gibi ama. 400 bine 400 bin. Dalmazsam namerdim hadi. Hadi dalmazsam namerdim. Buraya da dalmayalım ya. Hadi dalmazsam namerdim. Harbi diyorum bak, burada size söz verdim. Bak yemin ederim sözümü de tutuyorum şu an. Tertemiz. Altın madenleri tarafından. Orada 3 tane var. Şurada da 3 tane var. Biz nereden dalalım biliyor musunuz arkadaşlar? Şuradan dalalım, yukarıdan. Hemen istersen şuralara bir tane okçu bırakalım. Geriye bırakma, tamam. Hemen şimdi şunu şuraya bıraktık. Şuraya 3 tane şunlardan bırakıyorum arkadaşlar. Yani bunlar hemen madeni patlatarsa. Cümle kuramadım anasını. Neyse. Şunu şuraya bıraktık. Arkadaşlar şimdi izleyelim. Şimdi geriye yaslanın, bizi izleyin. Alamazsak ama ne bozdurum. Çok kötü bozdurum. Haberiniz ola. Alamazsam çok bozdurum ha. Bak harbi diyorum Supercell. Ne olur bu savaşı bize aldır. Bak alamazsam bozdurum bak. Ciddiyim bak. Şuraya bir tane attık mı şunu? Yani yıldız bize aldırmazsan harbi diyorum bozulmak şeyinde olacağım. Bozdurum yani, açık açık söyleyeyim ben sizlere. Bozdurum yani. Bak. Patlattım orayı şerefsiz adam ya. Bir tane şunu attım buraya. Canlarını yükseltelim. Çünkü Pekka'lar bizim işimize bayağı yarıyor. Hadi. Yıldızımızı aldık. Bu savaşı ilk defa denedik. Aslında bu karakterler geliştirilebilir arkadaşlar. Bunlar. Şimdi patlat Pekka onları ya Allah için.
Bak büyücü biraz daha ilerle. İkinize bir kereden büyüyü basalım ki sıkıntı çıkmasın hadi birader ya. Yormayalım birbirimizi hadi. Tamam. Alamayız ya. Üçleyemeyiz ama bayağı bir yol kat ettik diye düşünüyorum. Hadi. Bayağı bir yol kat ettik. Hoppala. Yani bu sistem biraz daha değiştirilebilir. Güzel bir şey olabilir. Arkadan hatta bu videonun başını şey yapalım. Benim stilim de yapabilirim. Yani sizlere de şey yapalım arkadaşlar. Söylemeyi unutmayın. Nasıl saldırayım. Golem, büyücü, Pekka. Siz karar verin. %81 aldık. Bir iki defa, hatta bir defa denedim ben bunu. Öbüründe golem denemiştim. Onda başarılı olmuştum. Kardeşim boşa yorma. Neyse sondayı da patlat da hadi. Çıkıyorum hadi videodan. 87. Aslında çok güzel de bir ganimetimizi aldık arkadaşlar. Zaten karakterimiz zorluydu da altın vesaire bunları fullledik arkadaşlar. Şimdi hemen isterseniz hazinemiz karakter sadece varmış. Neyse. Ne yapalım biliyor musunuz arkadaşlar? Hemen sizlere söyleyeceğim tek şey, şunu fulllemiş miydik? Şunu mu fullleyelim ya? Yoksa zaten şeyimiz doluyor. Hava savunmamız da fulleniyor arkadaşlar. Bunlar kaç? 3, 3, bu da 3. Tamam. Bunlar 2. Oradan birini fulllemiştim. Şunu da mı fullleyelim hadi. Artık herkes bizi saldırsın. Onu bekliyoruz. Hemen savunma günümüze bakalım. Adamlar içimizden geçiyor var ya. Baksanıza 4 level Walker. Bunlar acayip rahat, en az BB 9 zaten Barbar 11 olmalarından anlarsınız. Barbar 11 11. Neyse arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Daha fazla böyle videosunuz yorumlarda söylemeyi unutmayın. PES 20 mobile videoları da sizlere çekebilirim. Fenerbahçe Ana Lig, Galatasaray Ana Lig. Yani Fenerbahçeliyim, Fenerbahçe çekerim büyük ihtimal. Neyse arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay diyorum. Like ve abone olmayı.